Harika bir zeytinyağlı biber dolması tarifi. Yarım su bardağı zeytinyağında soğanları kavurarak işimize başlıyoruz. Soğan zeytinyağlının olmazsa olmazı. Çünkü şekeri aslında soğan veriyor. 1 yemek kaşığı kuş üzümünü suda beklettim, iyice yumuşattım. Şöyle 1-2 yemek kaşığı dolmalık fıstık ve baharatlarını da ilave ediyoruz. 1,5 su bardağı güzelce yıkadığım, süzdürdüğüm pirinç. 1 su bardağında bir parmak eksik sıcak su. Kısık ateşte güzelce çekti. Şimdi üzerine örtü koyup bir güzel demlenmeye bırakıyoruz. İkinci püf noktamız, pirinçleri çok fazla pişirmiyoruz. Çünkü biberlerle de beraber pişecek. Üçüncüsü de biberleri çok fazla doldurmuyoruz. Şimdi domatesten de kapaklarını yapalım. Dibi tutmaması için birazcık su koyuyorum. Tencerenin de kapağını kapatıyorum. Önce yüksek ateşte biraz fıkırdatıp sonra kısık ateşe alıp biberler pişene kadar pişiriyorum. Lokum gibi pişmiş biberi içerisinde tane tane lapa olmamış pirinciyle harika biber dolmamız hazır.